Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere e, civcivlerimizi göstereceğiz. Bunlar elli günlük civcivlerimiz. İçinde Ataks var, Brahma var, karışık var, Ligorin de varmış, var.
Ligorin de var.
E, şöyle Brahma, light Brahmalar var, şuralar, şurada. dört tane var. E, dört tane Brahma, Brahma'nın yumurtasını biz dışarıdan aldık. Öbürkülerini E, öbürkü civcivler e, kendi e, tavuklarımızın yumurtasından. Brahmalar sadece e, dışarıdan aldık. Böyle yeşillik verdik.
Onları ayırıp çoğaltacağımızı söyle.
E, onları, Brahmaları ayırıp böyle onlara özel bir kümes yapıp onları çoğaltacağız. Yani üç tane tavuk, bir tane horoz var gibi gözüküyor. Şu an tünekteki horoz gibi. Alttakiler de tavuk gibi. Böyle atakslarımız. Ligorinler. Şu Brahma. Mavi yumurtacılarımız da var. Şöyle e, nerede bir tane mesela şu.
Aa bak şurada şu surun hemen yanında. Geri döndü bak.
Şu. Şunlar mesela mavi yumurtacı atlayanlar. Bir tane e, Brahma kırması var. Gördüğünüz gibi şurada. Brahma'nın yanında şu parmağımla gösterdiğim.
Siyah olan.
Siyah Brahma kırması, kırması. Şunlar mavici oluyor aralarda. Böyle. Şimdi yirmi iki günlük civcivlerimizin yanına geçelim. Evet arkadaşlar, burada e, gurkumuz var, yani küllüğümüz. Altında on bir tane yumurta var. Nasip olursa bu da cuma günü çıkacak. E, şurada şöyle göstereceğim. Burada şu köşede gördüğünüz gibi
Kızlar dağılın bakayım hadi. Hadi git oraya git. Git Ege abiniz çeksin sizi.
böyle kendi yumurtamızdan e, civcivler var.
Bak Ege şu. Şu bak sarı ve sarıyla küçük olan siyah mavi yumurta gene.
Şöyle göstereceğim.
Bunlar da bizim kendi yumurtamız.
E, sarı ve küçük siyah var. Onlar mavici, öbürküler Ataks tarzı. Böyle.
Bunu göster.
Güzel. Bunlar da yirmi iki günlük. Öbürküleri elli günlüktü. Ee, dayım. Kendisinin kanalı.
Bunlarda bir hata yaptık makinede. Ee, otuz tane koyduk ama beş tane çıkarabildik. Makine yeniydi. Amcamızın ondan yeni aldıydık. Çıkaramadık. Bir beş tane çıkarttık işte. Nasipse şimdi yeni makinede gene yumurtalarımız var. Bugün normalde gün doluyor ama birkaç gün daha bekleteceğiz. Şu anda dört tane civciv çıktı. beş altı tane kırık var. Bakalım bir iki gün daha beklettiler. Ondan sonra çıkarabildiğimizi çıkaracağız.
Onları da bunların yanına koyacağız bakayım. Bunlarla üreyebilecek mi? Kızımız var burada. on bir tane yumurta altında. Bunun da iki günü var işte. Cuma günü günü doluyor. Kızımızın cuma günü günü doluyor. Bu da kendi yumurtamız. Altındaki yumurtalar da bizim yumurtalarımız. İşte bakalım. İki gün bununla çıkartacak. Gerekirse makinedekilerle bunları birleştireceğiz. Bir akşam oldu mu altına koyacağız bakayım kabul edecek mi? Kabul ederse bu analık yapacak onlara. Bakalım ilerleyen zamanlarda tekrar videolarımızı paylaşacağız. Videomuza abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. İyi günler diliyoruz size.